Nasıl mı tüm hatlarda geçerli hediye internet alacaksınız? Like atıp abone olduysanız o zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye interneti alabilmek için arkadaşlar daha önceden de paylaştığım olan uygulama Mücevher Kazan'a ekstradan bir özellik geldi. Şöyle bir özellik geldi arkadaşlar. Bu özellikle kendi hattınıza istediğiniz kadar lira TL yükleyebiliyorsunuz. Şöyle bir nasıl yapıldığını hemen size göstereyim ben arkadaşlar. Buraya Google Play'e geliyoruz arkadaşlar. Buraya mücevher kazanı diyoruz. Mücevher kazan dedikten sonra arkadaşlar uygulamamız bu. Ben uygulamanın linkini ayrıyeten açıklama kısmında bırakacağım. Uygulamayı oradan da indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar şöyle oyna diyoruz. Bir ben hemen uygulamanın ayarlarını sıfırlayayım. Detaylı bir anlatım olsun arkadaşlar. Ve tüm verileri temizle deyip tamam diyoruz. Ve uygulamamıza geliyoruz. Uygulamamız açıldıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa sizi karşılıyor. E-mail ve şifre. Eğer daha önce bir hesap oluşturduysanız buraya e-mailinizi ve şifrenizi girerek hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ama eğer hesabınız yoksa ne yapacaksınız? Hesabınız yoksa arkadaşlar kayıt ol kısmına geliyorsunuz. Buraya e-mail adresinizi, kullanıcı adınızı ve kendinize bir tane şifre belirliyorsunuz. Bir tane şifreyi belirledikten sonra arkadaşlar referans kısmına ilk harfi büyük olacak şekilde Kadir yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Eğer ekstradan bir puan gelmesini istiyorsanız referans kısmına Kadir yazmanızı tavsiye ederim. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar kayıt ol diyeceksiniz. Kayıt ol dedikten sonra sizin e-mail adresinize bir kod gelecek. Koddan yana bir link gelecek arkadaşlar. Linke tıklayacaksınız. Linke tıkladıktan sonra hesabınızı onaylatacak. Hesabınızı onaylattıktan sonra arkadaşlar giriş yap kısmına gelip hesabınıza giriş yapacaksınız. Şöyle ben bir hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hesabıma giriş yaptım. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra burada oyun tanıtımı var. Ben oyun tanıtımını geçeceğim. Siz isterseniz bu oyun tanıtımını teker teker okuyabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben size burada detaylı bir şekilde anlatacağım nasıl yapacağınızı. Buraya geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bazı leveller bulunmakta ve her level başı size hediye puan vermekte arkadaşlar. Buraya yani arkadaş davet ederek levellerden para kazanıyorsunuz. Bu parayla kendinize hediye internet alıyorsunuz. Şu an bizim 125.000 puanımız var arkadaşlar ve bu puanı yaklaşık 2 ay içerisinde yaptık. Size tavsiyem arkadaşlar, siz de uygulamayı indirip 125.000 puan kadar yani bu miktarda puan kazanabilirsiniz. Yani uygulama neredeyse hiç girmedim arkadaşlar ve bu meblağlara geldim. Siz de bu uygulamayı indirerek bu meblağlara gelebilirsiniz. Şöyle ben size nasıl oynanıldığını göstereyim bir oyunun. Hemen levele geliyoruz arkadaşlar. Çoğu kişinin oynadığı şeker oyunu arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz bu şeker oyunu zaten. Buraya geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bizden görev verilmiş üstte. Bu görevi tamamlamamızı istiyor. Burada bizden 10 kırmızı istiyor. Şöyle 10 kırmızıyı hemen seçiyoruz. 10 tane de turuncu istiyor arkadaşlar. 10 tane de turuncu seçelim hemen. Tamamlayalım arkadaşlar hemen. Yani turuncular kaldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki verilen görevi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Üste verilen görevi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ve bu görevi tamamladıktan sonra size hediye internet para veriyor arkadaşlar. Bir puan veriyor ve o puanla kendinize hediye internet alıyorsunuz. Şöyle altta gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı özellikler bulunmakta. Bu özellikleri kullanarak da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin sıkıştığınız yerlerde kullanabilirsiniz. Eminim hepinizin bildiği bir oyun zaten bu. Oynadıktan sonra arkadaşlar sizi bekleyelim arkadaşlar. Böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada 5 puan izle diyor. 5 puan almak mı ya da 30 puan almak mı arkadaşlar? Size tavsiye yani bu 30 puanlık reklamları izleyin. Nedeni ise arkadaşlar bu 30 puanlık reklamlar nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir 5-6 levelden sonra geliyor ve 5-6 levelden sonra geldikleri için de izlemenizi tavsiye ediyorum. Uygulamanın mantığı şöyle çalışıyor arkadaşlar. Uygulamada siz buraya oyun oynadıkça bu uygulamanın sahibine belli miktarda bir para kazanıyorsunuz ve o paranın yarısını uygulamanın sahibi size veriyor. Uygulamaya kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar. Zaten buradan birazdan çekim işlemlerini yapacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle ben hemen 5 puan izle diyeceğim. Buradan bir çıkış yapalım arkadaşlar. Böyle ana sayfa diyelim hemen. Çıkış yapmak istiyor musunuz? Evet diyelim hemen. Burada arkadaşlar ekstradan çark bulunmakta. Reklam izleyerek çarkı da çevirebilirsiniz ve bu çevirdiğiniz çarktan ekstradan puan kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar sizin yani bence benim daha çok kazandığım kısım, sizin de bence bu kısımda daha fazla kazanacaksınız. Oyun kısmında da kazanacaksınız ama bu kısımda daha fazla kazanacaksınız. Referans kısmı arkadaşlar. Bu referans kısmında arkadaşlar bu kısma gelip paylaş kazan diyor. Paylaş kazana tıklayarak referansınızı paylaşıyorsunuz ve referansınızı paylaştıktan sonra arkadaşlar örneğin bir arkadaşınızı mı davet ettiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız ne kadar oyun oynadıkça burada 100 TL kazandı. 100 TL'nin 10 TL'sini siz kazanıyorsunuz. Örneğin 100 kişi davet etseniz arkadaşlar 100 kişide 1000 TL para kazanıyorsunuz. Şu an ben 125 TL para kazanmışım arkadaşlar. Ben bu parayı hemen hesabıma çekeceğim. Buradan para çek diyeceksiniz. Papara, kripto oyun kodları gibi farklı siteler üzerinden para çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan Papara diyeceğim. Şöyle arkadaşlar ben IBAN'ımı gireceğim hemen. Bir bilgilerimi girip çekim talebinde bulunayım arkadaşlar. Para geldiğinde size SS'lerini göstereceğim. Hemen videoyu kısıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çekim talebinde bulunduk ve işlemimiz onaylandı. Buradan tamam diyeceğiz. Bir arkadaşlar 5-10 dakika bekleyelim. 5-10 dakika içerisinde banka hesabımıza para yükleniyor. Arkadaşlar 5-10 dakika bekledik ve 5-10 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi bankamızdan bize mesaj geldi. Hesabınıza para geldi. Böyle bir hemen arkadaşlar hesabıma giriş yapayım, size göstereyim ne kadar para geldiğini. Hemen hesabıma giriş yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi üzerinde diyor EFT Muhsin Öztürk mücevher kazanı 125 TL para hesabımıza gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani uygulamaya kesinlikle güvenebilirsiniz ve uygulama 5-10 dakika içerisinde çekim talebinde bulunduk ve para hesabımıza yattı. Siz isterseniz ayrıyeten para yerine kendinize orada hediye internet alabilirsiniz. Ayrıyeten burada hediye internet alma kısmı var arkadaşlar. Burada kendinize 100 TL'lik çek alırsınız. Orada hediye internet yaparsınız. Dediğim gibi arkadaşlar bu uygulamada çok yüklü miktarlarda para kazanabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar size başka bir uygulamada tanıtmak istiyorum. Uygulamamızın ismi iki yengeç. Ben bu uygulamanın linkini de açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Oradan kaydoluyorsunuz ve bu uygulama üzerinden de anket doldurarak kendinize para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben bu uygulamada yaklaşık 1325 TL para çektim arkadaşlar. Bu uygulamada bazı yüklü miktarlarda para kazandırıyor. Örneğin bakın 1352 TL para çekmişim. Bu uygulama üzerinden siz de gelip görevleri tamamlayarak kendinize para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.